Evet arkadaşlar, Igor versus. Ares'ten üçüncü bölümden merhaba. Ee, dostlar böyle bir günlük serimizin üçüncü bölümünü çekeceğiz. Araya böyle güzel komik şeyler koyacağım. Bir şeyler yapmaya çalışacağım. Buradan hemen e, iki yüzlerimizle başlayalım günlük. Günlük iki yüzlerimizin ilkini alalım. Gidelim bowl'umuza. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Yani okul başladı benim okul. Okul böyle okuldan geldiğim zaman video çekeceğim. D C Prem'in de şeyi kaldı. Bir sonraki ay e, şey alacağız. Bronze Pre alacağız. Bronze Pre ile farm yapmaya çalışacağız. Farm slotları çekeceğiz. Bakacağız neler var, nasıl bir fark var. Bronze Pre ile farm yapılır mı, farm yapılmaz mı? Ben bunu merak ediyorum. Çünkü gerçekten D C Pre biraz görevi alıyoruz. Şöyle görevi alıyoruz tekrardan. Ondan sonra görevi tekrardan veriyoruz. Şöyle baştan görevi tekrardan veriyoruz. iki buçuk milyon X ve iki yüz N P'mizi alıyoruz. Ondan sonra hemen Find the Spy görevini alıp e, bu bildirim bu arada tüm şeye gidiyor. Tüm C Z'deki herkese gidiyor. O yüzden şu an beni sevmeyenler toplaşacaktır. Arkadaşlar dört e, spy'ımızı da getirdik. Şöyle Julius'a teslim ediyoruz. Ve beş milyon X ve iki yüz ladder puanımızı alıyoruz. Bakın e, yani C Z'de fazla kimse olmadığı için <laughs> ilk dörde oturuyoruz, yani direkt rank çıkartıyoruz. Şöyle bir sekiz setimi giyeceğim. Biraz bolda e, yani at kovalarım, şey kovalarım, böyle liot kovalarım falan. Biraz bolda kovalamacalara gireceğiz. Devam.
Hemen şurada bir tane dispatch gördüm. Yanıma çekeceğim. Tabi orklar orada. Şu an yanıma gelen olacaktır. Bayağı bir bowl'u tutuyorlar yani. Ama şu an onlarla bir işimiz yok. Şu an onlarla bir işimiz yok dostlar. Şöyle biz... Bu güzel bir taktiktir. Yani bowl'u tutan adamlar varsa şuradan görüyorsunuz. Yani, e, uzaktan şöyle, şöyle biraz bu tarafa doğru geldiler. Nereye gidecekler bir kestirelim. Bizim humanları kovalıyorlar. Bunlar bizim humanları kovalarken şöyle mesela şuradan şunu çekip kaçabiliriz böyle. Yani bu taktiktir. Bu karışık bir bowl'da N P kasma taktiğidir. Burada hemen şunu alıyoruz. Yani bu kaç veriyor? Yani on N P veriyor falan filan. Warpre ile on beş veriyor mu? on mu? on mu? Öyle bir şey veriyor ama on N P on N P'dir arkadaşlar. Böyle damlaya damlaya göl olur. Tabii burada ırk tek başınıza solo, solo oynayıcılar, yani solo oynuyorsanız bu oyunu tek başınıza böyle ırk öldürmeniz falan filan bunlar zor şeyler yani. Ya bu şurada benim bir yakalasalar içimden geçerler yani. Şöyle anca bunları keserek N P'mizi kovalayacağız. Şurada da bir at gördük. Hemen atımıza doğru koşuyoruz. Şöyle çekelim atımızı da kendimize. Yani bunlara normalde damage vurabiliyorsanız ki tek başıma ben çok rahat kesiyorum. Atıdır, işte şeyleridir falan. Çok hızlı da kesebiliyorum. Ee, bunlarla N P kasmanız çok daha güzel. Yani şu an bakalım gene dörtteyiz. Bir tane daha at gördüm orada. Umarım yetişebilirim. Ha, ırk da beni gördü büyük bir ihtimal. Şu asası gördünüz mü? Şu asas benim üzerime yürüyecek misal. Gördünüz mü? Hemen benim üzerime yürüdü asas. Şöyle kovaladık. Şöyle malisini aldık ve onun pişman edeceğiz. Edemedik. Bayağı ipten döndüm ama. Evet, e, Digorlu P M L abimiz başarıların devamını diliyor diyor. E, videolarımızı izliyormuş. Kendisine çok selam olsun. Şöyle zaten M S'ye girdim. Görüşürüz.
Geliyor.
Çat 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 çatladı. Esmer'in adı oya benzer güneşe aya.
Kesecek. Kesti. Kesecek beni şimdi dedim ve kesti.
Kanka bir tane V B attı ya iki katlarda. Çıksam mı acaba?
Hoppa! Tomma!
Toma da bizim partide ama. Gittin onu mu kestin?
Ee, kimi kesem?
Ne diyorsun ya?
Neyse öteki iki tane de geliyor. Şimdi geliyorum orayı dağıtmaya.
Val Vallahi abi şu an P K'ya çıktım, o yüzden Anıl abi bile gelse hepsini keseceğim yani önüme.
Ne diyorsun ya?
Vur bana da kıyameti koparan buralarda.
<laughs> Neredesin? Ağaçta mısın?
Yok ağaçtayım, tondan çıktık geliyoruz.
Ha, tamam. Ağaca mı geliyorsunuz?
Ha hoca geliyor. Sen çık oradan.
Tamam.
yedi Krova set orada ne kadar?
yedi Krova set abi, Priest altı G B.
Okçu asas ya.
Asas sekiz abi.
Çok değilmiş.
Senin de buff'ın bitmedi baba. kırk dakikadır sadece buff istiyorsun amına koyayım ya.
Gerçi oradaki çocuklar hep şeydir değil mi? dokuz Krova set.
Evet abi. Peşinize bir tane warrior takıldığı zaman ne yapmalısınız? Hemen böyle göstereyim. <laughs>
Ne yapıyorsun lan? Tohum mu atıyorsun?
Yo. <laughs> Böyle arkadaşlar, herhangi bir kule falan bir şey varsa warrior'lar böyle anca kudurur, yere vurur vesaire vesaire. Ama ters tarafa gitti. Sonra da yol alırlar arkadaşlar böyle. Görüyorsunuz. Ya da dururlar böyle. Town aldı. Gördüğünüz gibi. Warrior'lara böyle şeyler yapabilirsiniz. Tamam. Evet dostlar, e, videoya bir çıkış. Evet dostlar, videoya bir çıkış çekmemiştim.
Evet dostlar, e, videoya bir çıkış çekmemiştim. Böyle C Z'deyiz, işimiz bitti. Böyle pot pazarı kurduk. Ekmeğimizdeyiz yine. Gayet güzel gidiyor bu ay. D C Premium. Bir sonraki ay Bronze Premium'a geçeceğiz. Öyle bir farm yapmaya çalışacağız. Tabi Bronze Pre ve parasını ve peri parasını tamamen D C Premium'dan çıkartacağız. Ee, umarım dördüncü bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.